yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beşte Marta Haddad, Fox News Sunday'de Ukrayna'daki savaş hakkında Başkan Yardımcısı J D Vance ile röportaj yapıyor. Normal bir pazar röportajıydı, ta ki o çok spesifik bir soru sorana kadar. Tomahawk füzeleri hakkında.
Ukrayna'ya desteğimiz açısından.
Tomahawk'lar gelişmiş teknolojiye sahip Amerikan seyir füzeleridir ve etkileyici bir şekilde bin altı yüz kilometre menzile sahiptir. Tomahawk'lar. Bu, Moskova dahil Rusya'nın büyük bölümündeki hedefleri vurmak için yeterlidir. Zelenski bunu biliyor ve bu yüzden aylardır onlara yalvarıyordu ve her seferinde reddediliyordu. Ama bu sefer J D Vance'in cevabı farklıydı ve her şeyi değiştirebilecek bir şeyi ortaya çıkardı.
Her zaman söylediğim şeylerden biri Marta, Avrupalıların büyük bir şekilde ayağa kalkmasını istediğimdi. Amerika Birleşik Devletleri olarak uzak bir çatışmaya para ve silah göndermeyi bırakmamızı istedim. Liderlik sayesinde artık Avrupalılar silahları Amerika Birleşik Devletleri'nden satın alıyor bize vermek yerine. Ve Tomahawk'larla ilgili bu soruyu sordunuz mu? Bu başkanın yapacağı bir şey. Başkanın ne yapacağına dair son karar Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarına olan şeydir.
Bunu inceliyoruz. Biliyorum ki şu anda bununla ilgili görüşmeler yapıyoruz, konuyla ilgili. Ama kimsenin fark etmediği şey bu görüşmelerin sadece Tomahawk'larla ilgili olmadığıydı. Üç gün sonra Amerika Birleşik Devletleri daha da doğrudan bir karar aldı. Bu karar Rusya'nın savaş makinesini tamamen felç edebilir ve bu karar herkesin beklediğinden daha hızlı geldi. O röportajdan sadece yetmiş iki saat sonra bomba patladı. Reuters ve Wall Street Journal haberi aynı anda yayımladı. bir Ekim iki bin yirmi beş. Manşet açıktı. Amerika Birleşik Devletleri eşi benzeri görülmemiş bir şeye izin vermişti. İstihbarat teşkilatları ve Pentagon, Ukrayna'ya bilgi sağlamak için serbest bırakılmıştı. Herhangi bir bilgi değil. Rusya içindeki enerji altyapısı hedefleri hakkında kesin veriler, rafineriler, petrol boru hatları, enerji santralleri, Ukrayna sınırının çok ötesinde yer alan hedefler.
Savaşın başlangıcından bu yana ilk kez Amerika Birleşik Devletleri resmen Ukrayna'ya Rusya'nın kalbindeki hedefleri yok etmesinde yardımcı olacak. Bu kararın yıkıcılığını anlamak için Ukrayna'nın tek başına neler başardığını görmelisiniz. iki bin yirmi beş Ağustos'undan bu yana Ukrayna kuvvetleri Rus rafinerilerine yönelik saldırılarını büyük ölçüde artırdı. bir Ağustos'la on dokuz Eylül arasında en az yirmi bir farklı saldırı düzenlendi. Bazı tesisler iki ya da hatta üç kez vuruldu. Ukrayna, kendi ülkesinde üretilen uzun menzilli insansız hava araçlarını kullanıyordu ve menzili etkileyiciydi. Ukrayna İHA'ları sınırdan bin yüz kilometreden uzaktaki hedefler iyi vurdu. Ukrayna artık kendi teknolojisiyle Rusya'nın sanayi kalbini vurabiliyordu ve bunlar rastgele hedefler değildi. Eylül ayında Ukrayna, ülkenin en büyük iki rafinerisinin kapatılmasını sağladı. Ekim ayının başında otuz sekiz ana Rus rafinerisinden yirmi biri vurulmuştu. Stratejik rafinerilerin yarısından fazlası Ukrayna saldırısı altındaydı. Etkisi yıkıcı oldu. Eylül ayı sonunda çeşitli enerji analiz ajansları aynı sonuca vardı. otuz sekiz arasında ve Rusya'nın toplam petrol rafineri kapasitesinin yüzde kırkı devre dışıydı. Bu ajanslardan biri olan Siala oldukça spesifikti. Ukrayna'nın drone saldırıları bu kapanmaların yüzde yetmişine doğrudan sebep oldu. Başkan Zelenski bu saldırıları en etkili yaptırımlar olarak nitelendirdi. Başka bir deyişle Ukrayna Rusya'yı ekonomik olarak cezalandırmanın kendi yolunu icat etti ve onlar her darbeyi hissettiler. Rafineri kapasitesinin yetersizliği zincirleme bir yakıt krizi yarattı. Rus iç pazarı talebin yüzde yirmi altında kaldı. Ülke genelindeki benzin istasyonlarında devasa kuyruklar oluştu. Yüzden fazla araba bekliyordu. Sürücüler bütün gece boyunca sırada beklediler. Kriz uzak doğudan Orta Rusya'ya kadar yayıldı. Ülkenin altıncı en büyük şehri bile kıtlık yaşamaya başladı. Mayıs ayından bu yana üç yüzden fazla bağımsız akaryakıt istasyonu kapanmak zorunda kaldı. Açık kalanlar ise akaryakıtı paylaştırmak zorunda kaldı. Bidon doldurmak yasaklandı. İşgal altındaki Kırım'da yetkililer resmen kişi başına yirmi litre sınırı getirdi ve fiyatlara tavan koydu. Rus hükümetinin propagandası kontrolün ellerinde olduğunu göstermeye çalışıyordu. Ama en ateşli milliyetçiler bile artık inkar edemiyordu.
Maxim Kalashnikov, tanınmış bir propagandacı, itiraf etti. Durum kötüleşiyor, akaryakıt krizi gelişiyor. Sovyet tarzı karne uygulamasından bahseden sesler giderek daha yüksek çıkıyor. Bir durup düşün.
Askerler az, filozoflar saldırıyor, yaralı ve mutsuz olanlar bile cepheye gidiyor. Bu korkunç bir sorun. Yani şimdi mücadele var tabii ki savaşın soğukluğu için. Tabii ki Moskova kazanamaz ve kazanamayacağını görüyor. Şimdi bir şekilde herkes konuşuyor. Ne zaman
Propagandacılar bile karneyle dağıtımdan bahsedince sorunun ciddiyetini anlarsınız. Ama yakıt krizi daha büyük bir şeyin sadece bir belirtisiydi. Ukrayna Başkomutanı da bunu doğruladı ve şöyle dedi. Bu, Rusya'da doğrudan ordularının lojistiğini ve tedarikini etkileyen bir yakıt krizidir. Yakıt eksikliği, Rusya'nın birliklerini hareket ettirme ve ikmal malzemelerini taşıma kapasitesine zarar veriyordu. Ukrayna, Rusya'nın savaşmaya devam etme kapasitesine doğrudan saldırıyordu ve Rus hükümeti şey, paniklemeye başladılar ve aldıkları çaresiz önlemler bunu kanıtlıyor. Öncelikle en büyük ironi, Rusya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri. Petrolü yerden çıkarıyor ama artık bu petrolü benzine dönüştüremiyor çünkü rafinerileri yok edilmiş durumda. Bu yüzden Rus hükümeti saçma bir şey yapmaya hazırlanıyor. Çin ve Güney Kore'den hazır benzin ithal etmek. Rus hükümetine göre monometilanilin adlı kimyasal bir katkı maddesini geri getirmeyi düşünüyor. Bu katkı maddesi benzinin oktan seviyesini artırmaya ve daha verimli olmasını sağlamaya yarıyor. Bu katkı maddesi iki bin on altıda toksik oldu ve havayı ciddi kirlettiği için yasaklandı. Rus hükümeti o kadar çaresizdi ki vatandaşlarının soluduğu havayı zehirlemeye bile razıydı. Sadece ürettikleri az miktardaki benzinin daha uzun süre dayanmasını sağlamak için. Üçüncü olarak Rusya komşusu ve müttefiki olan Belarus'tan yakıt alımlarını büyük ölçüde artırdı. İthalat yüzde üç yüz arttı, yani üç katına çıktı. Rusya, iç piyasadaki eksikliği gidermek için kelimenin tam anlamıyla her yerden satın alıyordu. Sakin ol, durum daha da kötüleşebilir. Ocak ve Temmuz ayları arasında Rus hükümetinin hesaplarındaki açık neden altmış bir virgül bir milyar dolara ulaştı. Bunu karşılamak için vergileri artırmayı önerdiler ve pek az kişinin bildiği bir şey var. Ama iki bin yirmi ikideki işgalden önce Rus hükümeti sağlık ve eğitime ordudan daha fazla harcama yapıyordu.
Şimdi ise savaş harcamaları tıp, eğitim, kültür ve sporun toplamından bir buçuk kat daha fazla. Rusya, savaşın bedelini ödemek için kelimenin tam anlamıyla hastanelerini ve okullarını feda ediyor ve Rus halkı bu çatışmanın gerçek maliyetini hissetmeye başlıyor. Tam da bu anda Donald Trump tamamen tavır değiştirdi. Trump, Ocak'tan beri diplomasiyi öncelik yapmış ve hızlı bir anlaşma istemişti. Ukrayna'nın barış karşılığında topraklarını Rusya'ya vermesini öneriyordu. Ama Rusya, Ukrayna şehirlerine yönelik saldırılarını artırdı ve taleplerini azaltmayı reddetti. Donald Trump, resmi kaynaklara göre giderek daha sinirlendi ve yirmi üç Eylül'de Donald Trump Truth Social'da patlayıcı bir şey paylaştı. Donald Trump, Avrupa desteğiyle Ukrayna'nın her şeyi geri alabileceğini söyledi ve Rusya'yı kağıttan kaplan olarak nitelendirdi. Mesaj açıktı. Rusya güçlü görünüyordu ama içten zayıftı. Trump stratejisini değiştirmişti. Müzakere etmeye çalışmaktan maksimum güç uygulamaya geçmişti. Ve üç gün sonra istihbarat paylaşma kararı geldi. Sana bunun gerçekten ne anlama geldiğini açıklayayım. Ukrayna tek başına büyük zarar verebileceğini zaten kanıtlamıştı. Rafineri kapasitesinin yüzde otuz sekizi devre dışıydı. Şimdi Amerikan istihbaratıyla birlikte olduğunu hayal et. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en gelişmiş istihbarat ağına sahip. Uydular, casuslar, iletişimlerin dinlenmesi, gerçek zamanlı analiz. Bu istihbarat, Ukrayna'nın kampanyasını son derece etkiliyken mutlak anlamda yıkıcıya dönüştürecek. Ukrayna, en fazla zararı vermek için ne zaman ve nerede saldıracağına dair kesin veriler alacak. Hangi rafineriler kapasitesinin üzerinde çalışıyor? Rus hava savunmalarının en zayıf olduğu yerler neresi? Saldırı için en uygun zamanlar ve zayıf noktalar dahil her şey.
Trump, Ukrayna bir değişim, oyun Ukrayna bir değişimdir. Ukrayna ve bence şu anda duruma daha yakın ve bu yüzden ve aramızda sadece Trump yapabilir. Ya bugün dünyanın oyuncuları olup da oyuncu olmayanları biliyoruz. Ama o buna daha yakın.
Amerika Birleşik Devletleri de NATO müttefiklerine aynısını yapmaları için baskı yapıyor. Ukrayna birden fazla kaynaktan bir bilgi tsunamisi almak üzere olabilir ve Rusya zaten kendini savunmakta zorlanıyordu. Şimdi ise Amerikan istihbaratıyla ve muhtemelen tüm NATO'nun istihbaratıyla karşı karşıya kalacak ve işte Rusya'nın içine düştüğü çukurun büyüklüğü burada. Ülkenin on bir saat dilimine yayılmış binlerce hedefi var. Her şeyi savunmak imkansız. Bir rafineriyi koruyan her hava savunma sistemi, askerleri korumayan bir sistem demektir. Cephe hattında Rusya şimdi imkansız bir ikilemle karşı karşıya. Ekonomisini mi yoksa ordusunu mu savunacağına karar vermesi gerekiyor. İkisini birlikte yapamaz. Ve en kötüsü ne? Bu durmadan kötüleşen bir döngü yaratıyor. Daha az rafinaj, daha az yakıt demek. Daha az yakıt, askeri lojistiğin daha zor olması demek. Daha az saldırı kapasitesi demek. Daha az rafinaj aynı zamanda daha az ihracat geliri demek. Daha az para, daha az askeri teçhizat demek. Daha zayıf bir ordu, rafinerileri savunma kapasitesinin azalması demek. Daha az savunma, daha fazla rafinerinin yok edilmesi demek. Döngü yeniden başlıyor. Kendi kendini besleyen bir sarmal bu. Rusya'nın kıramadığı bir kısır döngü. Ve durum daha da kötüleşmek üzere. Çünkü sadece istihbarat gelmiyor, bir de füze meselesi var. Ukrayna kendi sistemlerini geliştiriyor. Flamengo'nun menzili üç bin kilometre ve bin yüz elli kiloluk bir savaş başlığı var. Bu Amerikan Tomahawk'ının iki katından fazla. Seri üretime geçilirse bu Rusya'daki çoğu hedefi vurabilir. Karadeniz'deki Rus filosunun en büyük gemisini batıran füzenin kara versiyonu olan Long Neptün'ün menzili bin kilometre ama seri üretim zaman alır. Burada batılı sistemler devreye giriyor. Vance tarafından bahsedilen Tomahawk'ların menzili iki bin beş yüz kilometreye kadar ulaşabiliyor. Radarları atlatmak için alçaktan uçar, kaçmak için manevra yaparlar. Saatte dokuz yüz kilometreden fazla hıza sahipler, onlarca yıllık kanıtlanmış kullanıma sahipler. Ama Amerika Birleşik Devletleri Tomahawk'ların ötesinde bir şeyi düşünüyor, daha ucuz ve ölçeklenebilir bir alternatif. Barracuda, Amerikan savunma şirketi Anduril tarafından geliştirilen bir füze, dokuz yüz kilometreden fazla menzile sahip. Maliyeti iki yüz bin doların altında bir Tomahawk'ın fiyatının bir kısmı ve en önemlisi özellikle seri üretim için tasarlandı. Yılda binlerce ünite. Burada her hedefte cerrahi hassasiyet yerine hacim stratejisi var. Rusya'nın yeterince hızlı bir şekilde karşı koyamayacağı veya onaramayacağı sürekli saldırılar. Almanya'da sağlanan silahlar üzerindeki kısıtlamaları kaldırdığını açıkladı ve Ukrayna'ya kendi üretim kapasitesini geliştirmede yardımcı olacağına söz verdi.
Fransa ise Rus şirketlerini hedef alan yeni bir yaptırım paketi üzerinde çalışıyor. Tüm bunlar Trump yönetimiyle koordineli bir şekilde yapılıyor. Batı ittifakı güçleniyor. Peki, bütün bunlar ne anlama geliyor? Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'nın başarılı bir girişimini Batı stratejisinin merkezi bir direği haline getirdi. Amaç tek seferlik bir nakavt değil, sürekli ekonomik yıpratmadır. Rafine etme kapasitesini yavaş yavaş azaltmak, lojistiği kesintiye uğratmak, Rus devletinin parasını tüketmek, askeri kapasitesini aşındırmak ve sonunda saldırı operasyonlarını sürdüremeyecek hale getirmek. Her şey Rusya'nın karşılık vereceğini gösteriyor. Ukrayna altyapısına karşı acımasız saldırılarla misilleme yapacak. Ekim ayı başındaki büyük saldırılar bunun kanıtı ve Tomahawk gibi silahlar sağlanırsa tırmanma riski var. Ama şimdiye kadar uzmanlar Rusya'nın NATO'nun doğrudan karşılık verme korkusuyla dizginlendiğine inanıyor.
Bize zarar verebilirler, onları vurup hava savunmamızı geliştireceğiz.
Will.
Bu, şu anda tünelin ucunda biraz ışık gören Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimize zarar verecek mi? Tabii ki verecek.
Ama.
Başka türlü nasıl olabilir ki? Amerikan askeri personelinin doğrudan katılımı olmadan Tomahawk füzelerini kullanmak imkansızdır. Bu, Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler de dahil olmak üzere tamamen yeni, niteliksel olarak yeni bir tırmanma aşamasını işaret ederdi.
Savaşın yeni bir aşamaya geçtiğini görüyoruz. Bu aşama artık kimin daha fazla tankı olduğuyla değil, kimin savaş ekonomisini daha uzun sürdürebildiği ve kimin pes edeceğiyle ilgili. Önce Amerikan istihbaratı, ardından füzeler, olası müttefikler ve güçlenen mevziler. Denge değişiyor. Rusya imkansız bir denklemle karşı karşıya. Her yok edilen rafineri, savaşın finansmanını ve askerlerin hareketini daha da zorlaştırıyor. İç savunmalara harcanan her ruble cepheye gitmiyor. Bu, giderek daha da sıkılaşan bir döngü ve Rusya'nın fazla seçeneği yok. Felç edebilecek karar, Rus savaş makinesini destansı bir savaşla değil, giderek azaltan çeşitli önlemlerle Rusların savaşmaya devam etme kapasitesini maliyetin sürdürülemez hale gelene kadar azaltmak. Peki ya sen bu konuda ne düşünüyorsun? Sence Rusya bu baskıya ne kadar dayanabilir? Yorumlarda senin fikrin ne? Eğer bu içeriği beğendiysen, bu savaşta gerçekten neler olduğunu anlaması gereken biriyle paylaş ve bir sonraki analizleri kaçırmamak için kanala abone ol. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.